Kan davası. Yattığım yerden onları öldürmek için planlar yapıyordum. Herhalde en iyi yol arkalarından sokulup bu zor işi sessizce halletmekti. İsteyenler bana namert diyebilirdi. Fakat düşmanlarımız da bunu yapmıyor muydu? Açıkçası bu bir kan davasıydı. Özellikle geceleri peşime düşüyorlar ve geçenlerde öldürdüğüm kardeşlerinin intikamını almak için fırsat kolluyorlardı. Evet, onlardan birkaçını öldürmüştüm. Fakat herkesin çok iyi bildiği gibi bunu kendimi korumak maksadıyla yapmıştım. Bu nedenle asla pişmanlık duymuyordum. Çünkü onlara defalarca çağrı yapıp gelin aramızda anlaşalım demiştim. Siz bana dokunmayın, ben de size. Boşuna kan dökülmesin, rahat edelim. Fakat bu teklifi duymazlıktan gelmişler ve karanlık basınca tekrar saldırmışlardı. Belli ki hepsi kendine güveniyordu. Çünkü çocukları bile son derece iyi silah kullanıyordu. Eğer bir de toplu halde saldırırlarsa bizi delik deşik edip kalbura çevirmeleri işten bile değildi. Allah'tan ki kafaları fazla çalışmıyordu. O gece yatmadan önce her zaman yaptığım gibi pencere ve kapıları sıkı sıkı kapattım. Yatağımın altını ve dolapların arkasını büyük bir dikkatle kontrol ettim. Zaten küçük oğlumuzu düşmandan korumak için bizim odamızda yatırıyordum. Bu arada kendisini sık sık uyarıp tuvalete kalktığında çok dikkatli ol. Kapıları da mutlaka kapat diyordum. Su uyur, düşman uyumaz. Bunu sakın unutma. Gecenin bir yarısında bazı sesler duyarak yataktan fırladım. Odamızın kapısı aralanmış, holün penceresi de biraz açılmıştı. Bu işi yapan elbette oğlumdu. Temmuz ayı sıcağıyla bunaldığından tuvalete kalktığında herhalde boş bulunmuş ve düşmanlar unutarak pencereyi açmıştı. Olanlar olmuştu tabii. Korktuğum şey başıma geliyordu. Hemen yataktan doğrulup ışığı açtığımda o düşmanların biriyle burun buruna geldim. Bana doğru büyük bir hızla yaklaşıyor ve sivri uçlu silahını bir an önce vücuduma saplamak istiyordu.
Ondan önce davranarak "Postu kolay kolay deldirtmem dostum" dedim ve üzerine atlayarak tüm kuvvetimle vurdum. Müthiş bir vuruştu bu. Kendim de beğenmiştim. Gık bile diyemeden duvara yapışmış, kanlar içinde kalıp pestile dönmüştü. Onu duvardan kazırken "Ya Rabbi" dedim, "sana nasıl şükredelim bilemiyorum. Sivrisinek denilen bu muzur hayvanlar bir de akıllı olsaydı nerelere kaçardık?" Selam, dua ve muhabbetle.